Endeks grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 11.750 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisel hareketler oluştursa da en yakın ve önemli direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 11.100 bölgesinin önemli direnç olarak takip ediyorduk ve bu bölgeye önemli bir direnç olduğunu göstermiş oldu. Bu haftada üzerine çıkış sağlayıp kapanışları oluşturamadığı için haftayı da geri çekilme güç kazanma durumuyla kapatmış oldu. Tabii bu geri çekilme güç kazanma durumu en yakın destek bölgesi, şu an için bu bölge destek olmaya devam ettiriyor. 10.800 bölgesi. 10.800 bölgesi altına geçiş yaparak kapanışlar gerçekleşirse geri çekilmenin yarı yarıya stop bölgemiz 10.580 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşturabilir ve bu bölge altına geçiş ve kapanış durumları da oluşturursa kesin stop bölgemiz 10.250 bölgesine kadar meydana gelecek geri çekilme durumlarıyla da karşılaşılabilir. Fakat 10.580 bölgesi altında kapanış durumları gerçekleşmediği sürece yukarıya tepkisi hareketlerin devam etme ihtimali sürecektir. Ve 11.100 bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından yükselişin üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltabilir ve en yakın direnç bölgesi şablon bölgemizin üst noktası 11.450 bölgesine kadar bu tepkisi hareketleri de hızlı bir şekilde gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 11.450 bölgesi üzerindeki kapanış durumlarından sonra yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan 11.750'yi test etme ihtimalini çoğaltarak 12.000 ve 12.500 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarında gerçekleştirme ihtimalini 11.100 bölgesi üzerindeki kapanışlarla başlatabilir.
Dolar grafiğinde 42 dolar üzerindeki kapanışları devam ettirdiğini ve en yakın direnç bölgesine doğru kapanış durumlarını gerçekleştirme ihtimalini sürdürdüğünü görüyoruz. 42.80 bölgesi. Bu bölge yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en yakın direnç bölgemiz. Bu bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla yakın hedef bölgemiz, şablon bölgemizin üst noktası 43.50 bölgesine kadar devam ettireceği kapanış yükselişlerini gerçekleştirme veya hızlı tepkisel hareketlerde bu bölgeyi test etme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi kısada yapmış olduğu dip bölge 41.50 bölgesi. Bu bölge altında geçişler ve kapanış durumları oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz 41.15 ve kesin stop bölgemiz 40.30 bölgelerine kadar geri çekilme durumlarıyla hızlı tepkisel hareketlerde karşılaşılabilir. Ons grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 4000 dolar bölgesi kesin stop bölgemizdi. O bölge altına kısa bir geri çekilme durumu oluştursa da şablon bölgemizin alt destek noktası 3900 dolar bölgesinde tutunduktan sonra tekrar yukarıya tepkisel hareketlerle 4000 dolar üzerinde haftayı kapattığını görüyoruz ve bu başlatmış olduğu tepkisel hareketi yarı yarıya stop bölgemiz 4120 dolara kadar devam ettirip bu bölge üzerinde kapanışlar oluşursa tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali oluşturacağı en önemli direnç bölgesi, yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 4150 dolar bölgesini de test edebilir. Fakat 4150 dolar bölgesi üzerinde kapanış durumları gerçekleşmediği sürece bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Test etmiş olduğu şablon bölgemizin alt destek noktası 3800 dolar ve özellikle de kanal bölgemizin alt destek noktası 3750 dolar bölgesi altında kapanış durumları oluşmadığı sürece 4150 dolar üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası 4200 doları ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi kanal bölgemizin üst noktası 4375 doları ve hedef bölgemiz olan 4500 dolara kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 4150 dolar üzerindeki kapanışlarla sağlayabilir.
Gümüş belirlediğimiz 55 dolar yakın hedef bölgemize yaklaştığı esnada başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu kesin stop noktamız 46 dolar bölgesini test ettiğini ve o bölgeden başlatmış olduğu tepkisi harekette yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumunda olan 47.80 bölgesinin üzerinde kapanışları sağlamış oldu ve o bölgede de tutunma hareketlerini devam ettiriyor. Yapacağı kısa tepkisi hareketlerde en yakın direnç bölgesi 49.50 ve ara direnç bölgesi 51 dolar. Bu bölgelere yapacağı tepkisi hareketler önemli gözüküyor. Bu bölge üzerine geçiş sağlayamadığı sürece kısa geri çekilme ve güç kazanma durumları devam edebilir ve test etmiş olduğu kesin stop bölgemiz 46 dolar bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimaliyle karşılaşılabilir. 51 dolar üzerindeki kapanışlarla en önemli direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 53 dolara kadar oluşturacağı tepkisi hareketleri takip etmemiz gerekiyor. 53 dolar bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı şu an için gözükmüyor. Fakat 53 dolar üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumlarını hızlı bir şekilde üst bölgelere devam etme ihtimalini oluşturabilir. Brent petrol 60 dolardan başlatmış olduğu tepkisi hareketi yarı yarıya stop bölgemiz 64.10 bölgesi direnç olarak çalışıyor ve o bölgeye yakın hareketlerle devam ediyor. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber tekrar ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 68 dolar bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. 68 dolar bölgesi üzerinde kapanış durumları oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir ve test etmiş olduğu en önemli destek bölgesi 60 dolar altındaki kapanışlarla beraber geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali çoğalacağı şablon bölgemizin alt destek noktası olan 55 doları da test etme ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. 55 dolar bölgesi altında geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek 45 dolara kadar devam etme ihtimali de oluşabilir. Euro dolar geri çekilme güç kazanma durumunda 1.15 bölgesi altına geçiş yapsa da kanal desteğinden tepki vererek tekrar 1.15 bölgesi üzerinde haftayı kapatmış oldu ve başlatmış olduğu bu tepkisi hareketi ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 1.1685 bölgesine kadar devam ettirip üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Ki bu bölge üzerine çıkış sağlayıp kapanışları oluşturamadığı sürece geri çekilmenin devamında kesin stop bölgemiz 1.1380 bölgesindeki önemli destek bölgesine kadar da devam etme ihtimali oluşturabilir. Ve tabii ki bu geri çekilmenin derinleşme ihtimaline doğru giden sürecinde ilk başlangıcı olma ihtimaline doğru giden bir durumda oluşturabilir. O yüzden bu başlatmış olduğu tepkisi hareketi 1.1685 üzerine mutlaka taşıması gerekiyor. O bölge üzerindeki kapanışlar oluşmadığı sürece geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğaltarak şablon bölgemizin alt destek noktası olan 1.12.50 bölgesine kadar devam eden bir durumda oluşturabilir. Platin hedef bölgemiz 1750 dolara yaklaştığı esnada başlatmış olduğu tepkisi hareketi 1525 kesin stop bölgemizde tutunma hareketleriyle devam etmişti. Bu hafta içinde bu ara bölge içerisinde süreci devam ettirmiş 1525 dolar ve 1585 dolar bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde direnç olarak çalışıyor. Öncelikle bu bölge üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi ve daha sonra da ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinin geçiş sağlayıcı 1650 dolara kadar bu tepkisi hareketleri devam ettirmesi gerekiyor. Bu bölge üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece yatay bir süreçte güç kazanma durumu devam edebilir ve geri çekilmede test etmiş olduğu şablon bölgemizin alt noktası olan 1495 dolar bölgesi altına geçişler oluşursa kanal bölgemizin alt destek noktası olan 1425 dolara kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir. Bitcoin geri çekilme güç kazanma durumunu 100.000 bölgesinde tamamlamaya çalışıyor. O bölge altına geçiş ve kapanış durumlarından sonra derinleşen geri çekilme durumlarıyla karşılaşma ihtimali çoğalabilir. O yüzden bu bölgede 100.000 bölgesinin altında kapanışlarda bir sonraki stop bölgesi olarak 96.450'yi ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 92.500 bölgesinde önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeleri test etme ihtimali oluştursa da altında kapanış durumları gerçekleşmediği sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketlerin devam etme ihtimali sürecektir. Fakat en önemli durum yapmış olduğu geri çekilmede stop olduğu bölge 104.250 ve bir sonraki direnç bölgesi olan 108.500 bölgesinin üzerinde kapanış durumlarını mutlaka gerçekleştirmesi gerekiyor ki ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 112.500 bölgesi üzerine çıkışları sağlayabilsin. Bu bölgeler üzerinde kapanış durumları gerçekleşmediği ve 112.500 bölgesi üzerinde kapanış durumları oluşmadığı sürece yatay bir süreçte bu bölgede güç kazanma durumu devam edebilir ve geri çekilmenin de derinleşme ihtimaliyle karşılaşma durumu oluşabilir. 112.500 bölgesi üzerinde kapanış durumları oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı şablon bölgemizin üst noktası ve kısada oluşturmuş olduğu kısa zirve bölgesi olan 116.100 bölgesi en önemli direnç noktası. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali çoğalabilir. Fakat bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilmenin alt desteklere ve kanal bölgemizin alt destek noktası olan 84.500 bölgesini de test etme ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekir.